Merhaba arkadaşlar, Patlayıcı Oyun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ee, E T S iki oynuyoruz sizinle beraber. Yanımda Anıl da var.
Merhaba. Şu müziği kapat.
Ee, bir dakika arkadaşlar, bekleteceğim sizi.
Müziği kapat. Kapat kapat müziği kapat kapat.
Tamam. Arkadaşlar e, bugün sizlerle E T S ikide yanlamayı öğreneceğiz. Ama yani öyle böyle yanlayacağız. Hasarıma bakın. doksan yedi, motor durmayacak. Ona göre. Ee, isterseniz biraz böyle bir yanlayalım. Ben sonra size nasıl yapılacağını göstereyim. Çok basit. Kurulum, mod falan hiçbir e, şey yok. Ee, oyun içinden kendiniz yap yapıyorsunuz. Hallediyorsunuz. Öyle yanlayalım mı? O kadar çok çevirdiğim için araba düz gitmiyor, hızlanmıyor falan. Aa!
Ah çarptın geri zekalı dur.
Dur dur salak işte, bırak. La bırak.
Al kırdın.
Görüyorsunuz nasıl yanlıyor. Ya ben bunu e, YouTube'da e, şeyde buldum. Yani YouTube'da diyorum, Facebook'ta gördüm.
Kopyacı.
Ha. Ben dedim e, biz sizlerle paylaşayım.
Ben de yaparım lan.
Bakalım nasıl olur. Bir yardımımız olsun oynayan arkadaşlarımız varsa. Selim abi falan izler belki. O da yapar. Böyle yanlamayı falan süper oluyor ya. Keyifle anlatılmaz. Yaşanır arkadaşlar. Ee, Anıl yanımda. İnterneti yok.
Bir versen ben de yaşasam. Vallahi artık bir versen ben de yaşasam.
<laughs> Şimdi bir şey vereceğim, yaşayacaksın Anıl.
<laughs> Ya.
<laughs> Çirkinleşme.
İnterneti de ödedik arkadaşlar. Açılıyor bu akşam.
Ama çok süper yanlanıyor ha.
Gelecek Minecraft gelecek.
Şunlar da
Ben ayrı kanal açtım arkadaşlar. Artık burada olmayacağım.
devam ediyoruz arkadaşlar. Anıl'ın kafa bir ara eskiye gitti. Biz bir kanal falan ayrılacaktık da bir ara. O yüzden.
Vallahi sohbet ettik, kapattık. Benim bir kanalım var arkadaşlar. Ee, adını söylemeyeyim ya da ya. Değil mi? Söylemeyeyim.
Kendi videoda yapılan bana ne sanki? Araba gitmiyor.
Sanki çok hayranım var <laughs> gerizekalı.
Olur Allah büyük ya, değil mi?
Ya olmaz olmaz.
Ben size nasıl yapılacağını göstereyim durun.
Allah Allah. Benim videolarımda Eren de olacak bazen. Söyleyeyim ya, nasıl olsa sen de oynayacaksın ara sıra.
O zaman ikimiz de sevin. Koca istiyorum. Al beni.
<laughs> Manyak ya.
Abone istiyorum. Sev beni. Şimdi arkadaşlar bu gösterelim nasıl olacağını.
Kanal.
İlk öncelikle e, Hasarımız mutlaka e, lastik hasarından bahsediyorum. yüzde doksan sekiz olacak, yani yüzde yüze kadar yolu var bunun. E, lastik hasarı hariç aracınızda her şeyini yaptırın. Ama lastik hasarı kalacak. Bunu doksan sekize doğru yüze kadar çıkarın. Sonra e, kontrollere gelin seçeneklerden. E, burada klavye artı fare kontrol diyor. E, bu sadece klavyede kalacaktır. E, bu direksiyon hızını da en sona getirin ki daha rahat olsun. Direksiyon hızı en sonda, sadece klavyeyi fa klavye artı fare kontrolüne getiriyoruz. Yani fareden yapamazsanız sadece klavye değil. Öyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, mouse daha rahat ettiriyor insana.
Ama mouse daha güzel.
Böyle daha yanlıyor falan. Daha iyi olduğu için e, ben, ben size böyle öneriyorum. E, videomu beğendiyseniz e, beğenin arkadaşlar. Beğenmediyseniz de artık beğenmezsiniz.
Beğenmeyin, beğenmeyin. Ya da beğenin la, beğenin la kankim la benim.
Ona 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 yapacak bir şey yok.
Canım benim ya, kurban olayım. Benim kanalıma ve Eren'in kanalına abone olmayı unutmayın.
E,
İyi günler, iyi oyunlar, abone olun.
Patlayıcı oyun size iyi günler diler. Oyunsuz kalmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Oyunda patlamayın.